Her gün hesabına yatırılan 86.400 TL. Bir yazı okumuştum. İlginçti. Kısaca şöyle bir muhtevası vardı. Her gün hesabınıza 86.400 TL yatırıldığını düşünün. Bu tutar günlüktür. Harcamadığın tutarlar diğer güne devretmediği gibi bir sonraki günün tutarından da avans alamıyorsun. Ayrıca bu 86.400 TL hibedir. Geri ödemesi yoktur. İster hepsini kullan, ister hiç kullanma veya ister bir kısmını yararına, diğer bir kısmını da zararına kullan. Tamamen senin bileceğin iştir. Gün bittiğinde kullanmadıkların hesabından silinir ve yeni gün için tekrardan 86.400 TL yüklenir. Nasıl? Heyecan verici değil mi? Keşke öyle bir şey olsaydı demeyen olmaz. Aksine herkesin can atarak istediği bir şeydir. Aslında öyle bir şey var. Allah Teala her gün sana 86.400 TL'den çok daha kıymetli olan 86.400 saniyelik bir zaman veriyor. İstersen hepsini Allah'ın rızasını kazanmaya harca, ister gazabına müstehak olmaya veya istersen hiç harcama. Gün bitti mi 86.400 saniyelik zaman da bitiyor ve sana bu süre içerisinde yaptıkların kalıyor. Sonra yeni günle birlikte tekrar aynı süre veriliyor. Eğer değerini bilirsen bu 86.400 saniyelik zaman 86.400 TL'den çok daha kıymetlidir. Çünkü basit de olsa bu hayatta yapacağın iyilikler ölüm sonrasında hayal bile edemeyeceğin nimetler olarak karşına gelecektir. Dolayısıyla günlük 86.400 TL kadar istediğin dünya zevklerini yaşadığını düşün. Çok tatlı değil mi? Bir de dünyada yaşamayı hayal ettiğin o zevkler kadar acısı, çilesi, sıkıntısı, hastalığı, yani kısacası bu dünyadaki hiçbir problemin olmadığı cennet nimetlerinden yaşadığını düşün. İşte o yüzden Kur'an-ı Kerim dünyevi heveslerin peşinden sürüklenen kişilere sefih, bu hayatı ölüm ötesi için yaşayanlara ise akıllı diyor. Hangisi olmayı seçmek tamamen kişinin kendi tercihidir.